Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere efsane bir dereotlu poğaça tarifiyle geldim. Dereotlu kurabiye mi dersiniz, dereotlu poğaça mı dersiniz? Gerçekten kıyır kıyır o kadar güzel bir dereotlu e, poğaça oluyor ki bu tarifi mutlaka kaydedin, misafirlerinize bunu yapın arkadaşlar. Yiyen herkes net pastaneden aldığınızı zannedecek. Asla evde yaptığınıza kimse inanmayacak. Hemen şimdi tarife başlıyorum. iki yüz gram kadar tereyağı veya margarini kasemize alalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Yarım çay bardağı da yoğurt ekleyeceğiz. Çok fazla değil. Gördüğünüz gibi hatta yarım çay bardağından daha az. Yoğurdu bol olmayacak arkadaşlar. Böyle içi hamur bir dereotlu poğaça değil bu. Daha böyle kıyır, incecik yapısıyla ağıza dağılan bir kıvamda. Şimdi bir yumurtanın beyazını ve sarısını ayırıyoruz. Sarısını üzerine süreceğiz. Beyazını hamura ekliyoruz. Sıvı malzemelerimizi ekledik. Şöyle bir kaşıkla bir harmanlayalım. Daha öncesinde tabii bir buçuk çay kaşığı kadar tuzunu ekledim. Kullanacağınız peynir tuzlu ise tuzunu az ekleyin arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar da sirke ekliyorum. Hala karıştırmaya geçemedim. Şimdi hemen karıştırıyorum arkadaşlar. Tabii ki görüntü akarken ben de seslendirme yapıyorum. Ee, ev biraz sesli olduğu için daha sonradan anlatıyorum tarifi. Şöyle karıştırdık. Tabii katı yağımız biraz sert olduğu için karıştıramadım onu. Ama sorun değil, elinizle hamurunuzu yoğururken o parçalanacaktır oda ısısında zaten. Üzerine üç buçuk su bardağı un ekliyorum. Klasik su bardağıyla üç buçuk su bardağı bir pakette kabartma tozu ekleyeceğim. Ununu üç su bardağı koyarak önce bir yoğurun arkadaşlar hamurunuzu. Çok cıvık olursa, ele yapışmaya devam ederse yarım su bardağı eklemesi yapın. Kontrollü ekleyin mutlaka. Her e, yoğurt sulu kıvamda olabilir. E, unun su çekme kapasitesi farklı olabilir. Yumurtanın beyazı büyük küçük olabilir. O yüzden ununu her zaman dikkatli koyun. Hamurunuz yumuşak, e, kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur olacak. Asla una boğulmuş sert bir hamur olmayacak. Bakın şöyle pamuk gibi bir hamur olması gerekiyor. Bir tutam da dereotu doğrayıp ekliyorum. Eğer dereotu hamurunuzu biraz sulandırırsa e, hafifçe elinizle dereotunun üzerine un serperek hamurunuzu toparlayın arkadaşlar. Bakın dereotunu yeni yıkadıysanız sulu olabilir. Hamurunuzun kıvamını cıvıklaştırabilir. O yüzden hafifçe un serperek yoğurabilirsiniz. Ben sorun yaşamadan şu şekilde hemen toparlıyorum hamurumu.
Hamurum gayet güzel kıvamda. Sert olmayacak. Burası çok önemli. Hamurunuz sert olmayacak. Yumuşak, pamuk gibi bir kıvamda olması gerekiyor. Şimdi minik bir e, parça kopararak ceviz büyüklüğünde ortalama bir ceviz kadar bezelere ayırıyorum. Tüm hamuru bu şekilde bezelendireceğim. Toplamda otuz tane minik beze elde ettim. Minik minik poğaçalar yapacağız. Misafirlerinize ikramlık boyutu da çok güzel. Kocaman kocaman dereotlu poğaça olmaz arkadaşlar. Gerçek dereotlu poğaça budur. Çünkü pastaneden e, aldığım, yediğim lezzetin birebir aynısını yaptım. O kadar iddialıyım. Şimdi şekil vereceğiz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz ama ben şöyle elimle incecik açıyorum. Bakın asla kalın bırakmıyorum hamuru. İncecik elimle bastırarak açtım. İçerisine birazcık peynir koyacağım. Beyaz peynir kullanıyorum. Lor peyniri kullanabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir peyniri kullanabilirsiniz. Eriyip dışına taşmayacak herhangi bir peynir olur. Şöyle hafifçe uç kısımlarını bastırarak kapatıyorum. Yağlı kağıt serdim, fırın tepsisine alıyorum. Tekrar devam ediyorum. Bir tane daha göstereceğim. Şöyle elimle hafifçe bastırarak, dilerseniz küçük merdaneniz varsa onunla da hafifçe bastırarak incecik bir hamur açabilirsiniz. Kalın olmayacak. Burası önemli bir detay. İncecik bir hamur açın. İçerisine peynirini koyup hemen diğer yarısını üst kısmına kapatıp uçlarında hafifçe bastırıp birleştirin arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey bu. Hemen fırın tepsisine diziyorum. Eğer yağlı kağıdınız yoksa fırın tepsisine, e, fırın tepsisinin tabanını yağlayabilirsiniz arkadaşlar. Sorun değil. Verdiğim ölçülerden bu kadar elde ettim. Gördüğünüz gibi tam tamına otuz tane oldukça da bereketli bir fırın tepsisi poğaça elde ediyoruz. Ayırdığımız yumurta sarısına bir çay kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı da su ekleyip şöyle bir çırpıp e, yumurta sarısını birazcık kıvamını açıp ondan sonra poğaçalarımızın üzerine bolca sürelim. Rengi güzel olsun. Her yerine gelecek şekilde dikkatlice sürüyoruz. Poğaçayı yüksek ısıda pişirmeyeceğiz arkadaşlar. Fırının ısısı da içinin kıyırlığı için önemli. İçi hamur kalmamalı. Ee, yüz yetmiş derecede yavaş yavaş pişirdim ben. Ortalama otuz otuz beş dakika sürdü. Ee, buna da dikkat edin mutlaka. Birazcık kavrulmuş susam ekleyeceğim. Ee, siz beyaz susam da ekleyebilirsiniz. Dere, e, Pardon, ismini unuttum. Çörek otu, çörek otu da ekleyebilirsiniz. Hiçbir şey eklemeden sadece yumurta sarısı sürüp o şekilde de fırına verebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin keyfinize kalmış bir şey. Hemen dediğim gibi yüz yetmiş derecede alt üst ayardaki fırına gönderiyorum. otuz otuz beş dakika rengi nar gibi kızaracak arkadaşlar. Burası da çok önemli bir püf noktası. İyice piştiğinden, altının üstünün çok güzel kızardığından emin olmalısınız. Yoksa içi yumuşacık hamur gibi, yani istediğimiz kıyırlıkta bir poğaça elde edemeyiz. İyice bu şekilde rengi bayağı koyulaşana kadar piş. Çok güzel bir e, ikramlık, gün masalarınızı süsleyecek, herkes tarifini soracak, bunun garantisini veriyorum. E, benim çocuklarım dereotu sevmediği halde gerçekten çok güzel olmuş diyerek severek yediler. E, ikram ettiğiniz herkes tarifini soracak. Bakın içi kıyır kıyır kurabiye lezzetinde harika bir kabartma tozlu poğaça arkadaşlar. Bildiğiniz mayalı poğaçalar gibi değil, pastanelerde satılanlar gibi. Şu parçayı da düşürmeden e, finali tamamlasaydım iyi olurdu. Bugünlük de benden bu kadar. Yepyeni tariflerde yeniden görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.